Ekran kararmayın, kameraları açmayın.
Tamam. Evet çocuklar, konu kazanım testimizi öncelikle açalım.
Hocam kronometreci ben olabilir miyim?
Şu sonucu öncelikle hazırlayayım çocuklar. Nerede bu sonucumuz? yirmi on iki sıfır bir. Evet, bu ikinci ünite kazanım ünite kazanım testimizdi. Hemen bundan faydalanarak üçüncü ünitenin taslağını hazırlayalım çocuklar. Farklı kaydet. Evet, bugün iki bin yirmi bir sıfır bir ayın yirmisi, beşinci sınıf üçüncü ünite hazır. yirmi.
Hocam kronometreci ben olabilir miyim?
İsim neydi?
Mustafa Eser.
Hocam ben olsam. Hocam ben olsam.
Mustafa. Evet, Mus-, e, ilk isteyen Mustafa oldu. O yüzden Mustafa diyelim. Evet, ünite başlığımız neydi çocuklar?
Tamam hocam.
İnsanlar, yerler ve çevreler.
Ve çevre. Hocam ben telefonu alıp geliyorum.
Tamam, bekliyoruz.
Ben bu telefonla yapabiliyorum hocam. Aynı telefondan iki işi yapabiliyorum.
Evet, insanlar, yerler ve çevreler. Evet, ikinci ünite kazanım testinde yüzde doksan ikilik başarımız varmış. Bu gayet güzel. İnşallah bunda da bunun üzerine çıkarız. Hemen şunları sıfırlayalım çocuklar.
İnşallah hocam.
Ve bir de, bir de arka fon ekleyelim.
Hocam bunlar kimin notları?
Üçüncü üniteyi anlatan en güzel resimlerden bir tanesini bulalım. Okul, resim, beşinci sınıf, üçüncü ünite. Şu resim çok hoşuma gitmişti. Üçüncü üniteyi anlatan güzel resimlerden bir tanesi.
Bunu kullanmadık mı hocam?
Bunu bizzat arka fon olarak kullan, bunu bizzat arka fon olarak kullanmamıştık çocuklar.
Bir daha kullanalım.
Evet, bugüne kadar yaptığımız testleri görüyorsunuz.
Hocam başladık mı?
Şimdi,
Yani bitti mi yoksa daha başlayacak mıyız?
şimdi testimizi açıyoruz çocuklar.
Ben birazcık
En son hazırladığım PowerPoint çalışmalarından. Evet çocuklar.
Hocam bu sizin bilgisayarınızın hafızası iyi dayanıyor.
Evet çocuklar, bir, bir gigabaytlık şey var.
Çok fazla dosya var.
Yardımcı hafıza bellek var. Merak etmeyin. Evet, kronometrecimiz hazır mısın?
Hocam kim?
Hazırım hocam.
Çocuklar siz hazır mısınız? Kağıt kalemler hazır mı?
Hazırız hocam.
Hazır hocam.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Hadi o zaman, hadi o zaman başlayalım çocuklar.
Neyse.
Pardon, bugün ayın yirmisiydi değil mi?
Evet.
Evet. Ünite kazanım testine başlıyoruz çocuklar. Resimde de görmüş olduğunuz gibi üçüncü ünite konularını kapsıyor. Yani yer şekilleri, iklim, nüfus ve yerleşme ve bir de doğal afetler konusunu kapsayan ünite kazanım testine başlayalım.
Hocam iki bin yirmi yazdınız.
Hocam hadi hadi övdünüz, şimdi şunu bitirelim de.
iki bin yirmi mi? Bir saniye, şunu iki bin yirmi bir yapalım çocuklar.
Vallahi başlayamayız biz bu sene.
Hadi başladık.
Ben, bence siz iki bin yirmi iki yapın hocam.
Bak sen. Evet çocuklar, hazır mıyız?
Hazırız hocam. Her zaman.
Hazırız hocam.
Evet çocuklar, ilk sorunuz, süremiz elli saniye.
Hocam bu soru çok kolay.
İşte anladım.
Aynen hocam. Öyle.
Bilince öyle oluyor değil mi? Ama sessiz olalım
Aynen hocam.
Öğretmenim bu çok zor.
diyorsun.
Hocam bu soruyu niye koydunuz ya? Çok zor.
E çocuklar, P B S sınavında da bir benzerini göreceksiniz bunların. Yani
Hiç zor değil.
ya çok bilmişlik yapmayalım lütfen, tamam mı?
Hocam o zaman testin sonunda görürüz.
Yani bakalım.
Hocam süre doldu.
Evet, yapmayan var mı çocuklar?
Yok.
Yok hocam.
O zaman ikinci soru huzurlarınızda. Çocuklar, süremiz kırk saniye. Çocuklar, hani beşeri unsur, yani insan yapısı diyor.
Ya hocam bu da kolay.
Çocuklar, üçü Allah yapısı, bir tanesi insan yapısı.
Hocam.
Hangisi insan yapısı?
Hocam söylediniz.
Öğretmenim bu soru çok zor ya.
Cevap,
Hiç yapamadım.
Çok kolay.
cevabı söylediniz.
Keşke çok bilmişler. Sessiz olun bakayım.
Hocam cevap zurnanın Z'si.
Evet, Kara, e, Kastamonu'nun K'sı çocuklar. Cevabı söyledim.
Çok zor.
Pakistan'ın P'si.
Evet. <clears throat>
Hocam süremiz ne kadardı?
Kronometreciyi bekliyoruz.
O işte hocam ne kadar diyor süre?
elli saniyeydi.
Sen otuz yap. yirmi saniyesi gitti.
Zaten süre doldu ki hocam.
Süre doldu mu? Evet çocuklar,
Doldu.
Oldu.
yapmayan var mı?
Yok.
Yok hocam kolaydı.
Yok.
Evet çocuklar, karşımızda üçüncü soruyu görüyorsunuz. Süremiz otuz saniye
Hocam bu soru da çok kolay.
diyorsun.
Zor muymuş? Çok zor dediğiniz.
Hocam diyor değil diyoruz.
E hadi bakalım öyle olsun.
Çok kolay.
Çocuklar, her testte kolay ve zor sorular olur.
Hocam,
Siz şu an kolayını görüyorsunuz.
hocam siz bence zor zorunu alın.
E hadi bakalım.
Öbür testte zorunu alın.
Test bittiğinde görüşeceğiz.
Hocam siz bilerek mi kolay seçiyorsunuz?
Soru süre doldu hocam.
Hayır. Evet çocuklar, yapmayan var mı?
Yok hocam.
Yok.
Çocuklar dördüncü soru, süremiz elli saniye.
Buldum.
Hocam bu sorular bizim düzeyimizde değil. Beşinci sınıf değil yani.
Diyorsun.
Bunlar birinci sınıf düzeyi hocam.
Vay çok. Bak sen.
Doğru söylüyor hocam.
Yani
Öğretmen bence ana sınıfı.
<laughs> maşallah, maşallah, maşallah diyelim sizlere çocuklar.
Bence kreş. Kreş.
Diyelim hocam. Sonunda yine doksanın üstünde olacak herhalde.
Hocam süre doldu.
yüzde doksan beş ve üzeri olursa çok güzel olur. Yapmayan var mı?
Süper, mükemmel, müthiş.
Bir önceki doksan yedi idi hocam.
Evet çocuklar, karşımızda beşinci soru, süremiz elli saniye. Lütfen.
Ya hocam bu soru da çok kolay.
Evet hocam.
<clears throat> Çok bilmişler sizi.
Çünkü daha düzenli olarak.
Çok bilmişler sizi.
Ya hocam hiç bilmiş de yani bilmişiz de yani o anlamda değil. Çok kolay.
Tamam ama en güzeli mütevazi olmaktır çocuklar.
Evet, susmak yani.
Ha, biraz kolay gibiydi sanki falan, böyle mütevazi cevaplar verirsek.
Hocam mütevazı olunca da kolaylığı anlaşılmıyor ki.
Süre doldu.
Ama hocam tamam müte, mütevazi diyelim de gibi de olmuyor zaten kolayla.
Hocam
Evet. Kronometre.
hocam süre doldu.
Evet çocuklar, yapmayan var mı?
Hayır.
Yok.
Evet. Karşınızda altıncı soru çocuklar. Süremiz elli saniye. Verilen yer şekillerinin hangi bölgede olduğunu bulmanızı istiyor. Doğru eşleşmeyi lütfen yapalım.
Öğretmen ben birinciyi okur okur buldum.
Ama birinciyi okuyunca da doğru cevaba direkt gidemezsin değil mi?
Evet hocam.
Aynen.
Diye e, en az bir tanesini daha net bilmen gerekiyor.
Öğretmenim ikinciyi de net buldum.
Hocam yine cevaplardan birini söylediniz ama.
Maşallah sana. Maşallah sana. Şş, lütfen şıklar hakkında konuşmayalım.
Hiç yorum yapmayalım hocam. Bizim mikrofonu sessiz moda alın. Açamayalım yani.
Yok.
Yok çocuklar, gerek, gerekli olduğunda konuşabilirsiniz ama mümkün olduğu sürece sessiz kalalım, tamam mı?
Hocam. Hocam C'nin üçü hangisi? Hocam.
Efendim?
C var ya, C şıkkının üçünde ne yazıyor?
Karadeniz yazıyor.
Oo.
Hocam süre doldu.
Evet çocuklar, yapmayan var mı?
Bence yok.
Yok.
Evet çocuklar, yedinci sorudayız. Süremiz kırk saniye
Hocam bu soru acayip kolay.
diyorsun.
Öğretmenim çok kolay. Böyle sorular olmaz ki.
Yok.
Maşallah size. Maşallah.
Öğretmenim bize zor lazım. Kolay değil.
Hocam
Çocuklar, bu soruların orijinal halini daha sonra size göstereceğim, tamam mı?
Hocam bunlar orijinal değil mi?
E, orijinal de bunlar e, parça parça alınmış sorular. Tümünü, tamamını göstereceğim yani.
Tamam hocam, onları da çözeriz.
Evet.
Ay.
hocam biz beşinci sınıf olmuşsun olmuşuz.
Hocam süre doldu.
Siz de kreş sorusu gösteriyorsun.
<laughs> Evet çocuklar, yapmayan var mı?
Yoktur hocam.
Yok.
Çocuklar, sekizinci sorudayız. Süremiz otuz saniye.
Hmm.
Öğretmenim.
Hocam bu soru acayip kolay.
Buldum.
Bu ne ya?
Çok kolay.
Evet öğretmenim çok kolay.
Maşallah size.
O, hocam hatta bunu kabartılmış haritalarda görmüştük.
Demek ki bu konuyu oldukça iyi öğrendiğinizi gösteriyor çocuklar. Maşallah size.
Hocam
Öğretmenim ben bunda çekeceğim.
Ya soruyu ne?
Hocam sınıf başarımız yüzde doksan beşin üstünde olursa herkes kendini al- alkışlasın bence.
İnşallah. yüzde doksan beşin üzerini görürsek bir alkış alırız.
Hocam süre doldu.
Evet, yap.
Belki yüzde zor.
hocam bunun hatta biz kabartılmışını görmüştük.
Yapmayan var mı?
Yok.
Yok hocam.
Evet çocuklar, dokuzuncu sorudayız.
Yok ya.
Süremiz elli saniye.
Hocam bu soru da çok kolay.
Sadece haritaya bakarak buradaki haritadaki bilgilere göre cevaplandırıyoruz çocuklar. Unutmayın.
Diyor zaten hocam fizik haritaya göre.
Evet.
Ben buldum.
Ben de.
Sessiz olalım.
Tamam hocam.
Hocam bunu yapamıyorum. Bir zahmet okula gitmesin.
<clears throat>
Bunu yapamayan da çıkabilir, yapan da çıkabilir.
Yani.
Yapamayanın da bir suçu yoktur yani, hatırlamayabilir.
Evet.
Karışık konu fiziki harita.
Tamam şey şey.
Hocam süre doldu.
Evet çocuklar, yapmayan var mı?
Yok hocam.
Hocam.
Evet çocuklar, onuncu sorudayız. Süremiz otuz saniye.
on.
Hani diyor ki üçü Allah yapısıdır, bir tanesi insan yapısı. Hangisi insan yapısı?
Öğretmen ben resimlere bakar bakarmaz anladım.
Yani.
Aynen, zaten resimlerden resimlerden bulunuyor zaten.
Soruyu okuman abi. Zaten.
Ya hocam vallahi ayıp sizin yaptığınız. Biz beşinci sınıfa gidiyoruz. Siz de kreş sorusu gösteriyorsunuz hala.
Bak sen çok bilmiş seni.
Hocam süre doldu.
Diğer testten daha kolay bu.
Komik.
Hocam süre doldu.
Buna kolay diyorsanız söyleyecek sözüm yok çocuklar. Evet, yapmayan var mı?
Yok.
Yok.
Evet çocuklar, on birinci sorudayız. Süremiz kırk otuz saniye.
Erozyonun nedenleri.
Şşş, sessiz.
Sadece okuduğumuzda iki tanesi bile gösteriyor.
Yani.
Sessiz olalım, sessiz olalım.
Cevap ver.
Hocam hala kreş sorusu.
Hocam süre doldu.
<clears throat> Evet çocuklar, yapmayan var mı?
Yok hocam.
Yok.
O zaman on ikinci sorudayız. Süremiz kırk saniye.
Hocam vallahi bu testin soruları normal yaptığımız testlerden daha kolay.
Evet çocuklar, şu an Türkiye'nin büyük bir bölümü bugünlerde şu görüntü altında.
Hocam biz dün gittik, aynı bunun gibi görüntü var hocam.
Evet, eğer, eğer çocuklar işte karasal iklimde yaşasaydık şu görüntüyü canlı canlı yaşıyor olurduk.
Ağaçlar çok güzel.
Ama biz Akdeniz ikliminde yaşıyoruz değil mi? Biz kar görmüyoruz.
Ama hocam İstanbul'da Akdeniz ikliminde ama onlara yağıyor.
Ama çocuklar işte enlem, çocuklar
İstanbul Akdeniz'de mi?
Bunlar üç tane iklimin birleşiminden oluşuyor.
İstanbul, çocuklar İstanbul enlemden dolayı kutba biraz daha yakın olduğu için ister istemez bize göre daha soğuklar.
Öyle.
Onlar da bizimle Marmara şeylerinde herhalde hatırladığıma göre.
Hocam süre doldu.
Evet çocuklar, yap, yapmayan var mı?
Hocam, hocam bu soruyu kreş öğretmeninden mi aldınız?
Ben yapmadım. Ben
Allah'ım yarabbim yaraşıyor. Tamam, en kolay soru geliyor çocuklar.
Tam easy.
Süremiz yirmi saniye.
Buldum.
Hocam bu
Ne var ya?
<laughs> En kolay soru.
yirmi çok
Evet.
öğretmen bir saniyede yaptı.
Maşallah sana.
Buldum buldum.
hocam, şey hocam yirmi saniye çok fazla bu soruya.
Buldum.
Allah'ım ya Rabbi ya. Maşallah.
Hocam ikinci sınıf öğrencisine versem bunu yapar.
Hocam size
Maşallah.
Soru yok.
Hocam süre doldu.
Beş, beş.
Evet, süre dolmuş çocuklar. Yapmayan var mı?
Yok.
yok yok dur da.
Yok.
Evet.
Hocam zaten olursa da.
Evet çocuklar, on dördüncü soru. Süremiz otuz saniye. Hangisi doğal afet değildir?
Hocam
Bu da basit.
Öğretmenim siz bize en çok kolay sorular veriyorsunuz herhalde.
Bak sen, evet, size özel olarak kolay soru hazırlıyorum dermiş.
siz bize zor dediniz ama şimdi kolay çıkıyor. Günah ya hocam.
Yani normal şartlarda zor.
Diğer sorular daha kolay zordu. Bu daha kolay.
Bilince böyle,
Ben de şey.
Aynen.
bilince böyle oluyor işte, değil mi?
Hocam süre doldu.
Evet, yap, yapmayan var mı çocuklar?
Bu da bizim bilgimizi gösteriyor.
Yok.
Yok hocam.
İnşallah P Y B S'dir.
Evet çocuklar, e, bu testimizde P Y B S yok. Ünite kazanım testi olduğu için on beşinci soru yine eşleştirme sorusu. Yer şekillerinin hangi bölgede olduğunu bulmanız gerekiyor.
Ben, ben
Süremiz kırk saniye.
ama yanlış diyor.
Hangisi yanlış?
Hmm.
Biz bunlara derslerimizde değinmiştik hatırlıyorsanız.
Öğretmenim on saniye yeterliydi bana bu soru için.
Ben
E, bilince öyle oluyor
Aynen.
Aynen.
işte.
Ama hocam bir şey diyeyim mi?
Şey,
Hayatımda en fazla heyecanlandığım konu bu yer şekilleri ve fiziki harita.
ama çok güzel bir konu. Ülkemizi tanıyoruz bu konuyla beraber.
ben deprem.
Bir de hocam kültürü, milli kültürümüz diye bir konu vardı ya, yemek falan gösteriliyordu.
Hocam süremiz doldu.
O güzeldi.
E, o en tatlı konu yemekler.
Hocam onları göre göre bir olduk ya.
Hocam süremiz doldu.
Evet çocuklar, yapmayan var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Evet çocuklar, testimizin son sorusundayız.
Yok hocam.
Süremiz kırk saniye.
Hmm.
Au, yine kolay hocam ya.
Öğretmenim çok kolay.
Tamam, tamam çok bildik.
Bence bitirelim. Hemen
Tamam, çok bildiler.
Evet.
cevapları bitirelim.
Şiş şiş.
Bitsin.
Bitti hocam.
Bitti.
Değil mi?
Hocam getirelim civcivleri. Civcivler çözsün bunu.
Kronometreyi, e, kronometreyi bekliyoruz arkadaşımızdan.
Hayır.
Muhammed lütfen ekran temiz kalsın.
Hocam köydeki civcivleri getirelim çözsünler.
Hocam süremiz doldu.
Vay çok bilmişler vay. Evet çocuklar, yapmayan var mı?
Çözer mi?
Yok hocam.
Evet çocuklar, şimdi kronometreci arkadaşımız bir dakika on saniye süre tutuyorsun.
Süre dolmuş hocam.
Cevap anahtarını kontrol ediyoruz. Doğru yanlışlarınızı belirleyin ve doğru sayılarınızı hesaplayın. Canlı yayında alacağım çocuklar.
Hmm.
Hocam zor diye geldik, on altı çektim.
Bak ya maşallah sana.
Hocam ben de on altı çektim.
Maşallah.
Ben de on altı çektim hocam.
Ben de
Evet. Bir alkış gelecek desene.
on altı doğru.
Sinan hocam biz buraya zor diye geldik.
Bak sen.
Zor diye geldim hocam, ben de on altı çektim.
Tamam.
Zor diye geldik, full çek.
Birazdan,
Hocam zor diye geldik, full çektik.
çocuklar birazdan soruların orijinal halini gösterdim size.
Ben on beşim.
Ben böyle tutan beklemiyordum hocam. Daha zorlarından bekliyordum ben.
Lütfen, lütfen.
sekiz dakikamız kalmış hocam.
Kronometreyi bekliyoruz.
Hocam on altıda on altı.
Maşallah.
Hocam süre bitti.
Evet çocuklar, cevap anahtarını yapmayan var mı?
Yok hocam.
Yok.
Cevap anahtarı bile kolay.
O halde testimizi bitiriyoruz ve sonuç aşamasına geçiyoruz. Ömer, Ömer Ali. Burada mı?
Yok.
Evet, yedi yüz otuz bir Ahmet burada mı?
Yok.
Ali Osman?
on altı öğretmenim.
Maşallah. Asım Özdemir?
on altı öğretmenim.
Maşallah. Celal?
on altı hocam.
Maşallah. Furkan?
Hocam sesim geliyor mu?
yedi yüz otuz altı Furkan.
Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor.
on altı diyor hocam.
on altı.
Hocam beni hocam beni kaydetmemişsiniz.
İsim?
Ahmetcan.
Ahmetcan.
Ahmetcan kaç doğrun var?
on altı.
Maşallah. Evet.
Hocam beni de kaydetmemişsiniz şu an.
Halil.
Hocam.
Hocam Ömer Ali'yi de kaydetmemişsiniz.
Hocam ben yaptım. on altıda on altı dedim ya size.
Ömer Ali mi?
Evet.
Maşallah. Evet, yedi yüz otuz yedi Halil. Burada mı?
Yok.
Yok. Ee, yedi yüz otuz sekiz Hanifi.
on altı.
Maşallah. yedi yüz otuz dokuz İbrahim.
Yok sanırım. yedi yüz kırk Kazım.
on altı.
on altı. yedi yüz kırk iki İbrahim.
Hocam çıkıyorum ben. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet. Sonucunu söyleyen çıkabilir çocuklar. yedi yüz kırk iki İbrahim.
on dört.
Kaç?
on dört.
on dört.
Görüşürüz.
Teşekkürler. yedi yüz kırk üç Turan.
on altı.
on altı. yedi yüz kırk dört Eren.
Yok herhalde.
Yok sanırım. Evet. yedi yüz kırk beş Sefa.
on altı hocam.
Kaç?
on altı diyor hocam.
on altı. yedi yüz kırk yedi Mustafa.
on altı hocam.
Maşallah. yedi yüz kırk dokuz Ömer. Ömer.
on altı hocam.
Maşallah Şana. yedi yüz elli Yahya. Burada mı?
on altı herhalde hocam.
Evet. Tamam. Pardon. on altı. yedi yüz elli Geliyor.
Hocam sesim geliyor mu? Yahya Kerem.
Ya,
on altı. on altı on altı yaptım.
Ya evet. Tamam. yedi yüz elli bir Emre.
on altı hocam.
on altı. yedi yüz elli iki Yusuf.
on altı.
Maşallah sana. yedi yüz elli üç Mustafa.
on altı hocam.
Maşallah. yedi yüz elli dört Emre.
on altı hocam.
on altı. yedi yüz elli beş Emre. Yok sanırım.
Yok.
yedi yüz elli altı Yusuf.
on altı.
on altı. Aferin sana. yedi yüz elli yedi Mennan.
on altı. Full.
Çok güzel. yedi yüz elli sekiz Ertuğrul.
Hepsi doğru hocam.
Ertuğrul mu?
Evet hocam.
Evet ama evet yedi yüz elli dokuz Ömer. Ses yok sanırım. yedi yüz altmış Ahmet burada mı? Yok sanırım. yedi yüz altmış bir Ramazan burada mı?
Yok hocam Ramazan için.
Hocam o hiç konuşma olsa bile. Hiç mikrofonumu açmayın.
Evet çocuklar, teste girmeyen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi arkadaşımız var. yirmi bir kişilik sınıfta demek ki yirmi bir arkadaşımız girmiş. Evet. Başarı ortalaması doksan dokuz nokta kırk.
Oo hocam yüze çok yakın.
Evet, bugüne kadar çözdüğümüz en başarılı test oluyor çocuklar. on beş doksan net ortalamamız var ve testimiz hazır çocuklar. Şimdi kaydedelim.
Hocam sadece bir tane on dört var.
Evet, sadece bir tanecik on dördümüz var. O da olsa başarımız yüzde yüz olacaktı. Çocuklar sağ tuştan şöyle kopyalıyoruz.
Hocam bir de zor demiştiniz.
PowerPoint'imizi açıyoruz.
Daha sonra buraya yapıştırıyoruz. Tabii bilgisayarımız biraz yavaş. Ekranı karalamasak lütfen. Farklı kaydet yapıyoruz. Masa üstüne tıklıyoruz. Biz beş B sınıfıyız. <clears throat> iki bin yirmi bir birinci ayın yirmisi <clears throat> beşinci sınıf üçüncü ünite testi diye kaydedelim.
Ve kupa.
Ve işlemimizi bitirelim çocuklar. Kaydetme. Evet. WhatsApp'ımızı açalım. Bir saniye.
WhatsApp'a giriyorum hocam şu an.
Evet, sonucumuzu buraya atıyoruz çocuklar. Ne diyoruz?
Hocam.
Ünite kazanım testi sonuçları.
Hocam.
Efendim.
Beni yazmayı unuttunuz. Bilgisayardan ses gelmemişti. Tele, annemin telefonuna geçtim.
Hay Haydi. Senin ismin neydi?
Yunus Emre Gündü yedi yüz elli beş.
yedi yüz elli beş. Kaç doğru Yunus Emre?
on beş.
on beş. Teşekkürler. Teste katılım yirmi iki oldu o zaman. Başarı ortalamamız azıcık düştü yalnız. doksan dokuz on beş.
Niye düşüyor hocam?
Çünkü on beş net yaptı.
E, on beş yapsa, on altı yapsaydı on beş seksen altı başarı ortalaması. Evet, tekrardan kaydedelim. Hemen şuradan kopyalıyoruz. PowerPoint'ten resme çevirelim çocuklar. Farklı kaydet. Masaüstü, hemen şunun üzerine değişikliği kaydet diyelim. Tamam sanırım. Evet, WhatsApp'tan son sonucu yazalım. Ne diyoruz? Ünite kazanım testi sonuçları.
Şu an WhatsApp'lıyım hocam. Mesaj gelmesini bekliyorum.
Bir
Ben de.
Ben.
saniye. Evet. Ünite kazanım testi sonuçları.
Hocam daha yeni süre doldu.
Evet. Bu testte bir yorum lazım çocuklar. Ne diyoruz?
Kupa.
Şurada biraz alkış yapalım. Neredesin alkış? Bir tane, bir, bir tane yetmez değil mi?
Oh hocam oh. Güzel maşallah.
Hocam geldi.
Evet çocuklar, sonuç what ekranda. Dersimiz bitmiştir. Birinci ünite e, konuları da bitti çocuklar. Dersimiz de bitti. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
E, çocuklar tatilde bol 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 tekrar yapın, tamam mı?
Görüşürüz.
bir, iki ve üçüncü ünite, özellikle ikinci ünitedeki
Tamam.
Hocam bu kadar kolay olacağını
uygarlıkları öğreniyorum. Sizi zorlayabilecek tek konu. Kendinize iyi bakın. Efendim.
Hocam size bir formül, arkadaşlar size bir formül vereyim mi? Hani e, bu akademi yayınlarının kitabı var ya, işte onun